Hadi.
Şeytanın hakkı şeytanın.
Ortada ayı var. İki kişiler ortada.
Ölümün bile eski tadı yok.
Garipler ya, troll bunlar.
Ulan iki vuruş.
<laughs> İrelia da şimdi gitti Redish almaya. Şimdi Nunu gidiyor oraya. Teemo da orada. Maç bize gibi ya.
Trollüyorlar mı?
Aynen abi şu an.
En güzel, en sevdiğim oyunlar.
Karşımızda Soraka var. <laughs>
Ciddi ciddi vallahi ya, bunlar hakikaten troll.
Selam ahbap.
Bu sefer de Soraka mı ADC?
Beni kendimden başka kimse affedemez.
Abi yapmayın gözünüzü seveyim ya.
Baksana abi kimi de yapıyor Totoşlar. Ama gel öl kanka.
Ve peşinden ölüm geldi. Kıstırdım.
<laughs> Kha'Zix bu arada abi kaç levelsin? 2. Oynar mıyız? Hadi şuna bak. Çok az. Benden tek yer bu.
He, ne yapacaksın şimdi, sıçran yok.
Hadi be, atamadım ona Q.
Masayı.
Çok pardon.
Abi aha. Oy bak bu maç işte temiz.
Silahımı anla.
Tertemiz değil mi? Tertemiz. Rank. Tam rank.
Değil mi abi? Beleş ranktan böyle oh mis. Gold olacaksın abi işte.
Bebeğim yapma öyle şeyler.
Şimdi keyfim yerine geldi.
Bak abi şimdi de gidiyor Teemo'nun Blue'sunu almaya.
Vallahi.
Harbi. Geliyorum geliyorum. Geldim. Oynarız oynarız. Gelin. Satıyorlar zaten.
Çölün şarkısı hala kulağımda.
Ay abi killere bak. Bu ne lan, önümüze gelen geçen sıçratıyor. Aha. Gel gel. Abi oynarız. Ki be. Abi yemin ederim benim dereceli oyunuma böyle insanlar gelmiyor ya.
Çok garip ya. Değişik.
Daha ne istiyorsunuz oğlum işte. Free.
<laughs>
Abi bana LP gelmiyor ki.
Kötülüğün gölgesi uzun olur.
Niye?
Bilmiyorum ki abi. <laughs> Sana 20 geliyorsa bana 5 geliyor.
Allah Allah. Ben düşün diye mi acaba?
Olabilir.
Yok abi, ne alakası var ya.
Hem sezon sonu hem de belki ondan olabilir ya.
Evet ya, sezon sonu ya, onunla alakalı
Aynen ondan.
Kanadını şeytana çat.
olabilir evet.
Kenan abinin çağrı bir de yeni ya. İlk 10 maçını attı sonra gümüş 2 oldu ya.
Hacı geri geri Teemo geliyor.
Aa, Teemo geliyor.
Çayırda gölgelerden de beter var.
Teemo Chan.
Tanklarım ben.
Kanka ben gidiyorum base'e. Ölme.
Git git.
Bir saniye ahbap. Misafirlerim geldi.
Teemo 2 level oldu. Abi teksin, haberin olsun.
Ha?
A'ya dedim de inşallah duymuştur.
Bu dünyada iyi olmak zor.
Geliyorum oraya abi.
Ama elimden geleni yaparım.
Ben base yaptım. Kha'Zix harcar onları ya.
Geldim.
Onun hiçbir şeyi yok. Sıçra ignite.
Kha'Zix. Aynen aynen. Teemo'yu parçala. Okey. On parça. Çok güzel. Çok güzel.
Nunu'ya devam edebilirsiniz ondan sonra.
Cenneti hiç görmedim ama cehennemi.
Tertemiz. Tertemiz. Oh oh oh. Bunlar sur çeker 15'te, ben size diyeyim.
Abi benim takımıma yemin ederim böyle şeyler gelmiyor ya. Benim dereceli maçımda böyle adamlar gelse var ya.
Tertemiz sur var.
Benden hızlısı yok.
Beleş LP abi.
Beleş.
Az işte öldürmem yok mu peki ya?
İyi biri sayılmam ama elimden gelen bu. Al sana yolu.
Gördü gördü ya.
Olsun, denedik.
Aa, Teemo
Keserim ben şimdi.
Çok kolay değil.
Chan geliyor. Teemo Chan.
Geldim ben Teemo'ya direkt.
Bak sal abi işte bak ben de geliyorum <laughs> abi oraya beleş kill.
Kesin. Biliyorum.
Bak beleş kill abi.
Tamam, şunu alalım.
Bak öldü. Bekleyin.
Tertemiz oynuyorum. Tertemiz. Tertemiz.
Abi ittirseniz abi. Minyonları ittirseniz.
Bitireceğim, bitireceğim.
Hareket et ki boğulma.
Buraya totem attı adam.
Lan, aa.
Burası totemli.
Kule yapma kule, yeter kule.
Be.
Tamamdır, denedik onu.
Yok ileri yok.
Gelsin ya.
Ejderi aslında bir alsak. Gerçi siz barikat kasıyorsunuz ya. Azıcık altın. Güzel olur.
Aha Timo.
Karanlık beni damgalamaya çalıştı.
Gel gel sağ.
Ay. Ay.
Au.
Dur bekle, ben burada duracağım.
Ulan deseydim ben heal atarım sana ya.
Ben de buradayım. Girerim direkt.
Kenan. Gir gir gir.
Girdim. Geldim geldim geldim.
Buralarda ne ekersen onu biçersin.
Tamamdır, elinize sağlık. Çok iyi.
Alırım biliyor musun? Bana tutuştur attı sapık.
Çok iyi.
Bir elle yok abi.
Ben bir mavimi alayım. Sonra da ejdere dönelim.
Bak beleş.
Karanlıkla tanışmaya hazırlan.
Beleş.
Beleş severiz.
<laughs>
Ben base gidiyorum.
Selam dostlar.
Kaç LP kaldı? Vallahi az kaldı. Şovcu Morgana. Yo demin bir arkadaş geldi de anladım AB yazan o 10 numara güzel Morgana oynuyor adam. Sevdim.
Kaderin zaten yazıldıysa sonunu düşünme.
Bana gelsin yani.
Burası totemli mi ya?
Salih Darius ne durumda? Hiçbir şey yapamamış.
Geldim geldim geldim. Ay iyi. Ejderi çaldırdık galiba ya.
Kendini çiğ.
Ejderi verdik. Tüh.
Verdik maalesef.
Benim hatam ya. Üzgünüm.
Ben yoktum ya, dalardık da ben base'deydim.
Aynen. Benim hatam işte.
Ben bunları yürürüm ha.
Beklemedim iyi ki.
Geliyorum abi bot. Geliyorum abi. Ultim var benim bu arada. Üçünü de alırım. Bekleyin bekleyin. Oyala az da pançon.
Lanetlilerin en kötü tarafı mezarda durmak.
Aynı bu şekilde aynı. Hadi abi geliyorum. Kenan abi gir Kenan abi. Abi vur Kenan abi.
Ben öleceğim, öleceğim, öleceğim. Kaçtım mecbur. Mecbur kaçtım.
Kenan abi ben seni öldürmem.
Bana iblis diyor.
Nerede?
Ben kaçtım vallahi.
Haklılar.
Bak bak burada Kenan abi gel Kenan abi, buraya W atar mısın?
Adamsın, adamsın.
Buralarda yalnızca aklını vurmak önemli.
Aa bir şey kule tutar mısın Kazım abi?
Ah.
Öldürdüğüm yaratıklar ölmeyi hak ediyor.
Ultisi varsa alabilir abi. Aa ne yaptı?
Ben de can azaldı.
Aldı ya o.
Ay çok kötü oynadım ya.
Abi kötü oynamadın ya.
Ay çok kötü oynadım.
Base stack çok
Kimleri?
Umut ben kaçıyorum, bende can yok.
güçlü oluyor İrelia.
Evet. Biraz fazla vurdum.
Tamam dostum. Gel. Gel.
İçtim ben ona.
Belki ruhumu kurtaramam ama yine de savaşıyorum.
Ben şuralara bakayım, totemim var mı? Yok. İkisini atmışım. Ejder yoktur ya. Yok zaten ejder.
Ne yaşam ne de ölüm karşımda durmaya cesaret edebildi.
Biz buradan şu kuleyi alıp genge gidebiliriz.
Çabuk altı olmam lazım benim.
What?
Sen gel burada ol işte hemen.
Oldum oldum. Mide dönüyorum. Girer miyiz bilmiyorum ama. Oha.
Bunlar çok kalabalık oldu ya.
Darius da geldi.
Evet.
Altı gelirlerse gireriz.
Yeter.
İrele base attı ya. Aynen İrele.
Ben Rejo'dan kaçmam.
Geliyorum abi. Oynarız oraya.
Ah, çıkamadım.
Vur abi vurabilirsin.
Camının çerçevesini indirdim.
Saldım bunu kanka, ellemiyorum.
Sorun çıkaranları hırpalamaktan çekinmem.
Affetme.
Elinize sağlık. Çok iyi oynadınız. Süper.
Oğlum niye vuruyorsun diyor. Aa.
Rüzgar ürpertiyor.
Zınk. Oo, Elvin F geldi abi. <laughs> Abi oyun arama döndü bu arada.
Aynen aynen, araba döndü.
Harbi şu an aramdayız.
Ne yaptıkları belli değil ki.
Şunun tadına bak.
Hil var bende, sıkıntı yok.
Kavga mı istiyorsun? Adaleti getirdim. Yakala. Çantada
Ben mana finito bende.
Körelmektense ölmeyi yeğlerim.
Canın kavga yoksa şöyle.
Hadi hayatını yaşa. Hala fırsatın varken.
Base dönüyorum. Ulti var da geleceğim.
Tamam tamam.
Şeytan azapta gerek.
Bende mana yok. Ben öyle takılıyorum şu an. Jax geldi. Jax yer oradan. Yer oradan Jax.
Ulti var, geliyorum.
Gölgem huzursuzlanıyor.
Kovalayın, çekinmeyin.
Aç ağzını.
Of of, girişe bak. Girişe bak. <laughs>
Ejder dönün abi, şu ejderi alalım da. Sıkıntı olmasın.
Saklanacak yer kalmadı.
Tamam.
Şeytanın ateş kızılı gözlerini hiç unutmadım. Kaçamazsın. Vakit tamam.
Abi mavi gel. Mavi vereyim.
Ver abi, manam yok. Bana mana veriyor değil mi bu?
O, veriyor abi veriyor. Al.
Ver abi mana ver. Ver manamı. Ben bir bez mana doldurup geliyorum.
Yollarda kanun olmaz.
Ya abi ne oyun? Ha eyvallah. Ateş. Beraber oynuyor. Ne öğrendik bir şeyler işte. Önerilen itemler. Ne vereceksin abine? Ne vereyim abime?
Batı ne kadar acımasız.
<laughs> Helal olsun, helal olsun. Sizin köpeğiniz olsun. Çok eğlenceli maç ya.
Darius eyvah ölme. Koruyun. Helal. Abi bunlar alkolik falan olabilir ha. Bak uyuşturucu almış olabilir. Çok saçma oynuyorlar.
Valla bana da öyle geldi.
<laughs> Alkolik.
Bana kalmadı be.
Keseceğini kesin artık yeter daha mı?
Mahşer yaklaşıyor.
<laughs> Olsun oğlum.
Hı.
Kıstırdım. Bu dünyada iyi olmak zor. Ama elimden geleni yapıyorum.
Abi ileride çok güçlü ha. Her an ikimizi de alabilir.
Kardeşim geri dönmesem alırdık ya.
Biz alamadık.
Bir tık tırstım geri kaçtım da özür.
Yok abi, sıkıntı değil.
Karanlık beni damgalamaya çalışıyor.
Ay.
Tutmadı.
Ne yapıyor bu deniyor?
Sapık abi.
Mahşer yaklaşıyor.
Aha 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 aha.
Hiç çekilme.
O alamet var. Alamet bir tane daha vurur belki. Bir tık daha vurur.
Fena
Çok güzelsin be alamet.
Fırtınaya hazırlan.
Babuş sen kimle konuşuyorsun öyle?
Oyun ya.
Oyunla mı konuşuyorsun?
Arkadaş oynuyor.
Oyundan başka bir şey değil.
Efsane, efsane.
Ve peşinden ölüm geldi. İşin
Hadi iyi geceler.
Bakın
Haberi yok ha. Kapatayım mı lan bunu?
kalsın. Kalsın.
her gün yeni bir kavga.
Aa, sıçrattı. Öldün sen. Dostum öldün sen. Sen zaten öldün.
Beni kendimden başka kimse affedemez.
Gençler bence çıkalım artık.
Yani tamam, ne yapalım? Ejder mi keselim? Bir şey mi keselim? Ne yapalım? Hadi gidelim. Ya da pusarız ya da.
Oğlum bir B atalım, item alalım.
Ne bileyim bir şey yaparız.
Alev ejderi var abi, alalım olmazsa ya.
Bir item alalım.
Hadi gidelim.
Önce <laughs> dur sakin ol.
İyi biri sayılmam ama elimden gelen bu.
Bir dakikası var daha ejderin.
Ben altı aşağıya süpüreyim.
Eğil. Ölümün bile eski tadı yok. Cehenneme git.
Oh, tertemiz kule.
Kaçalım abi buradan.
Birilerini kızdırdık galiba. Kötülüğün gölgesi uzun olur.
<laughs> Ne oldu? Darius gel. Gel gel gel. Vallahi gel.
Şeytanın hakkı şeytan.
Hadi be. Tüh.
Bak Pantheon sup sup.
Abi şu oyunda su mu kaldı artık sence? <laughs>
<laughs>
Çayırda gölgelerden de beter var.
<laughs> Supası çatma da ne bileyim be.
Sana yol. Al bakalım.
Yeni itemlerle Kha'Zix çok güçlüymüş ya.
15 asistim var beyler.
Yanıma kötü kokular.
15 15. 1 değil, 5 değil, 10 değil, 15 asist.
Bundan fazla.
Ejder'e mi dönsek abi?
Vallahi her yere döneriz artık yani şu saatten sonra.
Biraz da izin vermiyor ki herifler ya.
İyice <laughs> bitirelim bence.
Hızlı davransan iyi olur.
Her maçı. FF de vermiyor ya. Manyaklar FF de vermiyor.
Bence dönelim artık şu ejderi alalım. Sonra solodan yararız.
Bence aralarından biri şey yapıyordur.
Soloyu da yarar.
Abi dördü verse yeter.
Sur çekmiyordur.
Tek silahını.
Aa ben aldım. Bir de baron keseriz üstüne.
Abi gel mavi alıyorum.
Ha? Bir de baron keselim ya. Gel kafamız rahat, tertemiz.
Belki ruhunu kurtaramam ama yine de savaşıyorum.
<laughs> Keşke bütün oyunlar böyle olsun.
Aynısını bize yaşatmasınlar da.
Herhalde çift çarp girmeyiz abi.
He?
Çift çarp diyorum, girmeyiz herhalde.
Davran.
Aha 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 adam çılgın. Manyak adam manyak.
İnanmanın yan.
Oo bizim adam öldürdüler. Abi ben bunun canını hiç götüremiyorum yalnız ben
Geldiler.
Yanlış adamın canını sıktım.
bunu.
Dönün şuna dönün.
Hayır bunlar çıldırmış hakikaten ya.
Şeytan azapta gel.
Bir kill alsam dişimi kıracağım vallahi.
<laughs> Mavi var yani.
17 asist abi, 17 asist. Adamsın. Ben base atıyorum artık ya.
Biraz yer açın bakalım.
Abi 3 gündür LoL oynayarak sabahladım. Annem PC'yi aldığı söylemiş. <laughs> Sen de sabahlama ya, biraz şey yap.
Öldürdüğün yaratıklar ölmeyi hak ediyor.
Dozunu fazla kaçırmayacaksın.
Vadi Yaran mı alayım yoksa Nashor'un dişi mi?
Bu topraklar çok can aldı. Birinin buna dur demesi lazım.
Gel girelim. Partival, Parzival. Benim ultim buna işliyor mu şu barona ulti?
Gerek yok ya.
Güçlü abi de gerek yok.
İşliyor abi, işliyor.
Makineyim zaten. Şuraya bak, tarıyorum.
Buralarda ne ekersen onu biçersin.
Kenan abi yayını kapatacağım mı diye soruyor.
Kim?
Neydi Salih?
Kim kapat? Yo. Niye kapatayım mı?
Salih.
İstiyor mu? Kapatmam mı?
Adaleti getirdim.
Ay, çok hasar vurdum.
Abi içinden geçti adam. Abi oyunu da bırakmıyorlar ha. Bayağı değişikler.
Lilia'nın farmı çok güzel ya. O eline sağlık.
Adamlar yalnız çıldırmış hakikaten yani. Deli gibi base yapıyorlar, bir de fight yapıyorlar hala.
Gölgeyi öldürebileceğini mi sandın?
Bitirelim o zaman beyler, go. Ejder var mı? Bir dakikası var ejderin.
Yok. Bir dakikası var daha.
Soraka ADC. <coughs>
Çölün şarkısı hala kulağımda.
Beyler bana bir 3-4 kill salarsanız sevinirim. Video yapacağım. Tamam mı? Duydun mu herkes?
Tanıdığın şey bana çarptı.
Salla sal. Sal lan sal oğlum, sal sal.
Abi öleceğim diye çok korktum ya.
Kaderin zaten yazıldıysa sonunu düşünme.
21 asist ayıp ya. Neyse. Neyse. 22 asist eyvallah.